Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomuzda Climate Engine yardımıyla yağış verisi indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar web sitemizi açıyoruz. Daha sonra ülkemize doğru gidelim. Buradan arkadaşlar günlük olan veriyi kullanacağımız için günlük olan seçebiliriz. Bu CHI verisi. Arkada precipitation yani yağış verisi olduğunu gösteriyor. Milimetre olarak seçtik. 4800 metreye 4 yani 5000'e 5000, 5 kilometreye 5 kilometrelik veri. Çok detaylı veri istiyorsanız da arkadaşlar MGM'den alabilirsiniz. Buradan arkadaşlar günlük veri olarak last day data ya da belli bir tarih aralığında da girerek o aralıktaki veriyi indirebilirsiniz. Oldukça güncel veriler de var burada. Sadece tek sıkıntısı biraz kaba bir veri ama işinizi görür. Mesela 24 ile 25 arası yani bir günlük bir veri. Diğer başka veriler de var arkadaşlar. İlla yağış verisi değil. Başka verilere de bakabilirsiniz. Size tavsiye ederim. Girin bir inceleyin. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yukarıda lejantımız var. Günlük veri olduğu için zaten muhtemelen yağış gelmemiş o zaman. Böyle sarı bir alan oluştu. Yani yağışın çok cüzi sıfırlandı. Buradan veriyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada rectangle'ı seçtim. Hemen bir seçelim ne kadar veri. Ben Türkiye'deki tüm alanı seçiyorum. Siz isterseniz küçük bir alan olarak da çalışabilirsiniz. Onları da göstereceğim zaten. Bunları ayrıca Excel dosyası olarak da indirebiliyorsunuz. Resim olarak indirebiliyorsunuz. Oldukça güzel bir web sitesi. Kendiniz de karıştırabilirsiniz. Ben oldukça detay vermeye çalışacağım. Yorum olarak da yazarsanız bunun detaylı videosunu da çekebilirim. Çok fazla arkadaş yağış verisiyle ilgili sorular sorduğu için böyle bir video yapmak istedim. Verimizi indirdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yağış verimiz hazır. QGIS'i kullanmaya çalışıyorum. Ücretsiz olduğu için. Diğer kısımda ArcGIS'te falan uğraşmayın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar belli bölgelerde yağışlar var. Özellikle Karadeniz bölgesinde, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz taraflarında yağışlar var. Buradan istediğinizde seçebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir şey size kalmış. Renklerle oynayabilirsiniz. Belli bölgelerde yağışların olduğu gösteriyor. Mesela 92 milimetreye kadar yağış olmuş. Arkaya da bir harita çekelim.
Biraz transparanlığı falan da azaltıp nerelerde ne kadar yağış olduğunu da görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere şu bölgede yağış olduğu gözükmekte arkadaşlar. Neymiş? Zonguldak Ereğli tarafına yağmış mesela. Bir de Batum taraflarına yağmış. Karadeniz'in bölgesinde de var, Artvin, Rize taraflarında. Arka plandaki arkadaşlar o sıfır olan veriyi de kaldırabilirsiniz isterseniz. Onunla ilgili isterseniz de bir video çekebilirim. Onu kaldırırsanız çok daha net bir görüntü ortaya çıkacaktır. Çoğu yer boş olduğu için. Mesela arkadaşlar 15 günlük data, 90 günlük, 60 günlük mevsimsel data istediğiniz gibi indirebilirsiniz arkadaşlar. Yıllık dataları da indirebilirsiniz. Mesela iki tane 2023, 2022, 2021 gibi yılların verilerini indirip karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Burada da arkadaşlar oluşturduğu istatistiksel, yani belli bir periyottaki istatistiksel verilerin anlatıyor. Burada da arkadaşlar noktasal olarak da veri indirme yapabiliyorsunuz mesela. İndireceğiniz alanı seçip istediğiniz gibi verinizi indirebilirsiniz. Mesela Ankara'dan. Zaten 5'e 5 olduğu için 5 kilometre 5 kilometre çok detaya girmenize de gerek yok. Size mümkün yakın olan yeri seçin. Buradan istediğiniz gibi tarih seçebilirsiniz. Mesela time series oluşturdu. Ayın 21'i ve 22'si arasında, 20 ile 22'si arasında yağış olmuş. Diğer günler 0. Mesela 90 günlük veri burada da. Oldukça güzel arkadaşlar. Detaylı bir veri, güncel bir veri. İşinize yarayacaktır. Grafikleri değiştirebilip isterseniz direkt doğrudan sunumunuza ekleyebilirsiniz. Slaytlarınıza ekleyebilirsiniz. İsterseniz de bu verileri Excel olarak indirip kendiniz de kullanabilirsiniz. Tavsiyem bu Climate Engine web sitesine girip biraz uğraşmanız, oynamanız bunlarla oldukça fayda sağlayacaktır. Eğer yağış verisi ya da diğer iklimsel verileri istiyorsanız.
Mesela tarihlerimiz var. Ve yağış verileri var. Alın bir karıştırın. Gördüğünüz üzere bu bile yeterli sizin için. Burada da hangi datalar olduğunu gösteriyor. Mesela last year dediği geçen yıl gibi kendi aralıklarda belirlediği şeyler de var. Kısa şeyler. Sıfırlamak için hemen sayfanızı yenilemeniz yeterli. Hatta burada tutorial yani eğitim videoları da var. Onlara da bakıp yapabilirsiniz. Mesela burada arkadaşlar bir sürü iklim verileri var. Onları da kullanabilirsiniz. Mesela Remote Sensing'de Landsat verileri var. MODIS verileri var. Bunları açıp ülkenin işte bir çalışmalarınıza göre seçip direkt raster veri olarak da indirebiliyorsunuz. Mesela fire işte yangın verileri var. Dediğim gibi alın, karıştırın biraz. Oldukça işinize yarayacaktır arkadaşlar. Buradan da tarihleri seçebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar yorum olarak bırakabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.